Soruda diyor ki mavi renkli doğru parçasının uzunluğu kırmızı renkli doğru parçasının uzunluğundan kaç birim fazladır diye soruyor. Şimdi bizim karıştırmamıza sebep olan şey şu. Biz burada baktığımız zaman işte açı iki yüz yetmiş dereceden büyük ve dördüncü bölgede aslında açımız. Ama biz düşünüyoruz ki yani buradaki doğrular ikinci bölgede ya. Biz aslında şuna göre çözüyoruz soruyu. Bizim karıştırmamıza sebebiyet veren orası. İkinci bölgeye eğer soru şu şekilde olsaydı, ikinci bölgeye kadarlık bir açı verip bize bunların uzunluğunu sorsaydı, evet bizim dediğimiz gibi eksi cot x artı cos x olacaktı. Ama soru bize ikinci bölgeyi vermemiş, dördüncü bölgeyi vermiş. O yüzden aslında doğruların yerleri buralar değil. Doğruların yerleri burası. Şimdi ikinci bölgede kosinüs eksiydi. Ve eksi olduğu için başına uzunluğu aradığımızdan dolayı eksi koyabiliyorduk. Ama dördüncü bölgede kosinüs zaten artı. O yüzden buna eksi eklememizi gerektiren bir durum yok. Gene cot x için de cot x ikinci bölgede de eksi, dördüncü bölgede de eksi. O yüzden cot x'in başına, kosinüs x'in başına, e, pardon kotanjant x'in başına eksi eklememiz gene gerekiyor. O yüzden sorunun cevabı eksi cot x eksi cos x çıkıyor.